Şimdi sıra silahların Türkiye Cumhuriyeti'ne teslimine geldi. Ama süreç nasıl başladı? Bugüne nasıl gelindi? İzleyelim.
Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
Süreçte kritik viraj sonunda dönüldü. Türkiye 47 yıllık terör belasından kurtuluyor.
Bunu yaparken dedik ki terörü ve terörün ürediği bataklığı kurutacağız.
Terörsüz Türkiye hedefine giden yolda aslında ilk adım 1 Ekim 2024'te atıldı. MHP lideri Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışında DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan ve DEM'li milletvekilleriyle tokalaştı. O tokalaşmanın sorulması üzerine Bahçeli, yeni bir döneme giriyoruz, dünyada barış isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım diyordu. Yani sürece dair ilk sinyal verilmişti. 8 Ekim 2024'te Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında Bakırhan'la tokalaşmasını DEM'e uzattığım el Türkiye Partisi onun teklifidir. Milli birlik ve kardeşliğimizin mesajıdır. Uzattığım el, gelin teröre cephe alın temenni ve teklifidir sözleriyle açıklıyordu. Bir gün sonrasında ise bu kez Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın uzattığı elin değerinin anlaşılmasını ümit ediyorum sözleriyle tokalaşmaya, yani sürece tam desteğini açıklıyordu. Takvim yaprakları 15 Ekim'i gösterdiğinde Bahçeli'den süreçle ilgili ilk somut adım geldi. MHP lideri 22 Ekim 2024'teki grup toplantısında ise terörist başı gelsin DEM grubunda konuşsun, örgütün lağvedildiğini ilan etsin diyerek süreçte bir sonraki adıma geçti. Terörist başı Öcalan'la ilk temassa yeğeni vasıtasıyla oldu. 23 Ekim'de DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan sosyal medya hesabından İmralı'da amcasıyla görüştüğünü duyurdu. Öcalan, koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim diyerek Bahçeli'nin tarihi çağrısına olumlu yanıt verdi. Ve 26 Kasım 2024, Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında DEM'le İmralı arasında yüz yüze temas olmalı çağrısını yaptı. Bu açıklamanın hemen ardından DEM Parti Adalet Bakanlığı'na görüşme için başvuruda bulundu. Bahçeli'nin temas çağrısından bir ay sonra 28 Aralık 2024'te DEM heyeti ilk İmralı ziyaretini gerçekleştirdi. Heyetteki iki isim Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'di. Ziyaret sonrası yapılan açıklamada Öcalan'ın çağrıya hazır olduğu vurgulandı. Süreçteki bir sonraki adım İmralı heyetinin siyasi parti ziyaretleriydi. İlk ziyaret 3 Ocak'ta TBMM Başkanı Numan Kurtulmuş oldu. Aynı gün MHP'ye de gidildi. 6 Ocak'ta ise AK Parti, Gelecek ve Saadet Partisi ile görüşen heyet, 7 Ocak'ta CHP, Deva ve Yeniden Refah Partisi'ne gitti.
İmralı heyeti Öcalan'la ikinci görüşmeyi 22 Ocak'ta yaptı. DEM Parti'nin 4 Şubat'taki grup toplantısında kürsüye çıkan eş genel başkan Tuncer Bakırhan'sa Öcalan önümüzdeki günlerde tarihi bir çağrı yapacak dedi. Ve 27 Şubat'ta beklenen o çağrı geldi. DEM heyeti İmralı ile yapılan 3. ziyaretin ardından Öcalan'ın terör örgütü PKK'ya fesih çağrısını duyurdu. 10 Mart 2025'te Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan Başkanlığındaki DEM Parti heyeti siyasi partileri ziyaretlerinin ikinci turuna başladı. İlk olarak Mecliste Emek Partisi ile görüşen heyet, ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le bir araya geldi. Aynı gün Deva Partisi Genel Merkezi'nde Ali Babacan'la bir görüşme oldu. İmralı heyeti 12 Mart'ta Türkiye İşçi Partisi, Saadet ve Gelecek Partileri ile görüştü. 17 Mart'ta ise AK Parti ve MHP ile görüşmeler yapıldı. İmralı heyetinin en önemli görüşmesi ise 10 Nisan'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'i Beştepe'de kabul etti. Görüşmede AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve MİT Başkanı İbrahim Kalın da vardı. DEM heyeti 18 Nisan'da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la görüşecekti. Ancak heyette yer alan Sırrı Süreyya Önder'in 14 Nisan'da hastaneye kaldırılması nedeniyle o görüşme ertelendi. İmralı heyeti 21 Nisan'da dördüncü kez Öcalan'la bir araya geldi. Sürecin başından beri heyette yer alan Önder'in yerine bu kez avukat Faik Özgür Erol vardı. Adalet Bakanı Tunç'la ertelenen görüşme 24 Nisan'da gerçekleşti. Yaklaşık 2 saat süren görüşmede Öcalan'a yönelik tecrit en önemli başlıktı. Heyet koşulların düzeltilmesi gerektiğini açıkladı. Terörsüz Türkiye sürecinin en aktif isimlerinden Sırrı Süreyya Önder, 3 Mayıs'ta tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Önder'in vefatı üzerine MHP lideri Bahçeli, geçirdiği ameliyatın ardından 99 gün sonra ilk kez meclise geldi. Sırrı Süreyya Önder'in taziyesine katıldı. Önder'in fotoğrafını sevdiği o anlar kameralara işte böyle yansımıştı. İlmek ilmek işlenen terörsüz Türkiye sürecinde 9 Mayıs'ta kritik bir adım daha geldi. DEM Parti'den yapılan açıklamada PKK'nın kongresini duyurması an meselesi denildi. Birkaç saat sonra da beklenen o tarihi duyuru geldi. Terör örgütünün 5 ila 7 Mayıs tarihlerinde 12. kongresini gerçekleştirdiği ilan edildi. Sonuçların en kısa sürede kamuoyuyla paylaşılacağı belirtildi. Ve 12 Mayıs Pazartesi, Türkiye'nin aylardır beklediği nihai açıklama yapıldı. 1978 yılında kurulan terör örgütü PKK'nın kendini feshettiği duyuruldu. Örgütün silahları bırakacağı ilan edildi. Tüm kesimlere barışa katkı vermeleri için çağrı yapıldı.